Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere Android cihazlarınızda G T A San Andreas'a ultra grafik modunu nasıl kurabileceğinizi sizlere anlatacağım. Videoya geçeceğiz ama ilk önce intro. Evet arkadaşlar, kurulum için ilk olarak Zarchiver'e giriyoruz. Ardından indirdiğimiz klasöre yani Download'a geliyoruz. Burada bizi iki tane dosya karşılıyor. Biri data dosyası, biri A P K dosyası. İlk olarak A P K dosyamızın üzerine bir defa basıp görüntüle diyoruz ve içindeki dosyayı yüklüyoruz arkadaşlar. Şu şekilde hemen buradan yükle diyorum. Bitti diyoruz. Ardından e, bir geri yapıyoruz ve burada data dosyamız var. Bunun üzerine bir defa dokunup ardından buraya çıkart diyoruz ve şifre isteyecektir. Şifremiz de büyük harflerle, şöyle bir açalım klavyemizi. Klavye niye gelmedi? Aynen, tamam geldi. Büyük harflerle by A J, bakın B Y A J diye yazıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi ve tamam dedikten sonra burada bunun yüklenmesini bekliyoruz. Yüklendikten sonra bir işlemimiz daha var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buraya yeni bir dosya geldi. com nokta rockstar games G T A S A. Şimdi bu dosyanın içerisine giriyoruz arkadaşlar. Ve buradan da Files'a gireceğiz. En başta görmüş olduğunuz Files'ın içine giriyoruz. Buradan da T X D B, bakın T X D B, şu text'ten karıştırmayın. T X D B'nin içerisine giriyoruz. Ve burada şöyle bir bakayım. bir, iki, bir de üç. Toplam üç tane şeyin içindeki şeyi değiştireceğiz. Bakın birisi şu, birisi şu, bir tanesi de şu arkadaşlar. Şu üçünün içerisinde bakın görüyorsunuz rename olan dosyalar var. Bu dosyaları değiştireceğiz. Yani rename yazan yeri silip değiştireceğiz. Peki içine ne yazacağız? Sizlere onu göstermek istiyorum. Şöyle bir tane C P U Z diye uygulama var. Bu uygulamaya giriyorsunuz arkadaşlar. Ve şurada bakın görüyorsunuz C P U, C P U Renderer diye bir şey yazıyor. Benimkisi Mali'ymiş. Eğer sizinkisi de Mali ise E T C yazacaksınız. Eğer sizinki Adreno ise D X T yazacaksınız. Power V R ise de e, P V R yazacaksınız. Yani buradaki yazıya bağlı arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz Mali T yedi yüz yirmi gibi bir şeyler yazıyor. Sizinkinde de Mali yazarsa şu şekilde G T A üç klasörünün içerisine giriyorsunuz ve rename yazan yeri şu şekilde yeniden adlandırıp siliyoruz arkadaşlar. Bakın unutmayın, sadece rename'yi yeniden siliyoruz. Benimki neydi? E T C. Eğer sizinkinde Mali değil de Adreno yazarsa D X T yazıyorsunuz. Bir dakika pardon. Abi bu niye böyle oldu? Ha. Siz ki Adreno ise arkadaşlar şuraya D X T yazarsınız. Power V R ise de Power yani P V R yazarsınız. Benimki Mali olduğu için E T C yazıyorum. Bitti diyoruz. Tamam. Aynı şekilde bunlara da yapıyorum aynısını. Hemen.
Abi buna ne oluyor ya? Telefonu yan tuttuğum için biraz sıkıntı çıkıyor arkadaşlar. E T C tamamdır. Şunu da yapıyoruz. Zaten e, sizlere gösterdiğim üç klasörde hepsinde üçer tane var. Bakın bütün klasörlere bu işlemleri yapmayın sakın. Zaten tek tek kontrol etseniz bile bulursunuz. Rename yazan olanları yapacaksınız. Bakın bu klasörümüz bitti. Şu birincisi bitti. Şimdi G T A I N T var. Bunu yapacağız. Buna da yine aynısını yapıyoruz arkadaşlar. Şuradan şunları sil sil sil. Dediğim gibi e, siz de C P U Z uygulamasıyla öğrenebilirsiniz. Zaten çok basit. Direkt girer girmez altta yazacaktır arkadaşlar. Şöyle şunu da siliyorum. E T C. Başka kaldı mı? Bir tane kaldı. Bunu da yapıyorum aynı şekilde. E T C diye. E T C. Tamam, şimdi en sondaki T X D var. Onu yapıyoruz. Evet arkadaşlar, tüm işlemlerimiz tamamlandıktan sonra bir geri yapıyoruz. Bir geri daha yapıyoruz ve bir geri daha yapıyoruz. Yine bir geri. Şuraya kadar geliyoruz ve burada com nokta rockstar games G T A S var. Artık bu klasörü dataya atacağız. Bakın dediğim gibi bu yaptığım işlemleri yapmazsanız oyun açılmaz. O yüzden şöyle içine girip files'tan e, sonra T X D B'den bir, iki, bir de şu üçüsünkini değiştiriyorsunuz. Zaten basit bir işlem. Hemen şu com nokta rockstar games'in üzerine basılıp tutup kes butonuna basıp üstten de cihaz hafızasına, buradan Android'e, buradan datanın içerisine alttaki yeşil butondan atıyoruz ve zaten önceden çıkarttığımız için hızlı bir şekilde işlemlerimizi yapıyor arkadaşlar. Ve bunu da yaptıktan sonra şöyle göstermek istiyorum hemen oyunumuzu. Oyun gel bakayım buraya. Oyunumuz burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi oyunumuza geçebiliriz. Sakın videoyu kapatmayın, sizlere oyunda da bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyun açıldıktan sonra böyle bir ekran gelecek. Şurada sağ altta offline yazıyor. Buna basıyoruz ve oyunun ekranı bizi karşılıyor. Şimdi sizlere şöyle bir bilgi vermek istiyorum. O yüzden sizlere az önce bir uyarı yaptım. Şimdi ilk oyuna başladığınızda şuradan, şuradan, e, Start Game deyip New Game dediniz ya. Burada bunu yaptıktan sonra bir dakika şöyle göstereyim arkadaşlar, oyunumuz açılmasını bekliyoruz. Geçelim abi buraları şu üstten hemen. Butonlar falan da değişmiş. Şimdi gördüğünüz gibi oyunumuz gayet güzel. Bakın. Ee, şimdi sizlere şöyle bir şey söylemek istiyorum. Diyelim ki e, oyunu oynadınız. Oynadınız oynadınız, sonra şu şekilde alttan komple kapattınız oyunu. Ve tekrar girdiniz şu şekilde. Tekrar girdikten sonra yine açılmasını bekledik. Tamam mı? Şimdi buradan Ee, offline'a bastıktan sonra sakın şuradan start game yapmayın. Bakın şu anda ben yapabilirim. Niye? Hiç oynamadık oyunu ama siz oyunu biraz oynadıktan sonra burada hem resume seçeneği çıkacak hem de start game resume'ye basacaksınız. Eğer e, start game'e basarsanız oyun açılmaz arkadaşlar. Kendiliğinden oyundan atar. Bunu da söylemiş olalım. Oyunun açılmasını bekliyoruz yine. Gördüğünüz gibi oyunumuz bayağı iyi arkadaşlar. Yani grafikler falan gerçekten iyi. Şu anda video çektiğimden dolayı biraz kasma var. Onun için kusura bakmayın. Ee, ne diyeyim yani, kusura bakmayın onun için arkadaşlar. Ee, zaten oyunun grafikleri falan bayağı iyi. Tabi araba eklenmemiş ama bir sonraki videolarda bunun arabalı olanını da ekleyebiliriz. Ee, bakalım nasıl abi. Gayet iyi. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olup videomu da beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.